Değerli meslektaşlarım, kongremize hoş geldiniz. Sayın Başkan'a teşekkür ediyoruz. Büyük bir çaba göstererek bu kongrenin gerçekleşmesini sağladı. Başkana ve yönetim kurulu üyeleri arkadaşlarıma. Bu bölümde e, Özel Başlıklar isimli bu bölümde iki konuşmacımız var. İlk konuşmacımız Ömer Gülpınar hocamız. E, P O P ile beraber alt üriner sistem semptomları başlıklı bir e, konuşma yapacak. Ömer Hocam buyurun lütfen.
Sayın Başkanlar, değerli katılımcılar, e, hepiniz kongremize hoş geldiniz. Umarım e, çok güzel ve faydalı bir kongre geçiririz. E, herhangi bir finansal e, bağlantım yok. E, konu başlığı e, pelvik organ prolapsu ile beraber alt üriner sistem semptomları. Aslında bunlar tamamen e, birlikte olan bir durum. E, yaş gereği hasta hastalardaki ileri yaşta gördüğümüz için bu pelvik organ prolapsunu zaten alt üriner sistem semptomlarını da beraberinde görüyoruz. Hastaların genelde şikayetlerini sorguladığınızda hem depolama hem de boşaltım semptomlarının olduğunu biliyoruz. Direkt pelvik organ prolapsuyla ilişkili patofizyoloji nedir? Ee, pelvik organ prolapsu olan hastalarda, şarjım bitebilir yalnız. Bir kısa bir ara bilgisayardan sunuyorum da bir şarj aletimi alayım. Pelvik organ prolapsuna bağlı sinir hasarı, e, otonomik sinirlerde ve spinal işeme e, refleksinde hasara sebep olabilir. Yine e, pelvik organ prolapsuna bağlı mesane kasında, detrüsörde e, bozulmalar, değişiklikler olabilir. Yine pelvik organ prolapsundaki gerilmeye bağlı e, nörotransmitterlerde salınma veya salınmama gibi durumlar, asetilkolin veya A T P gibi nörotransmitterlerin salınması veya salınmaması gibi durumlar alt üriner sistem semptomlarına, depolama semptomlarına sebep olabilir. Literatüre baktığımızda e, prolapsus arttıkça, prolapsusun e, evresi arttıkça daha fazla alt üriner sistem semptomlarını beklemek mantıklı iken aslında buradaki data çok net değil. Farklı çalışmalarda daha düşük e, evrelerde daha fazla depolama semptomları olduğu gösterilmiş. Yine başka çalışmada e, pelvik organ prolapsunun evresi arttıkça e, depolama semptomlarının da arttığı ortaya konmuş. Peki hastayla konuşurken nasıl bilgiler vermemiz gerekiyor? Sadece prolapsu tedavi etmiyoruz. Sadece prolapsu tedavi etmek hastayı mutlu etmeyecek. Beraberinde sıklıkla olan alt üriner sistem semptomlarının da e, gerilemesini bekliyoruz. Çalışmalarda e, iki ile altmış ay içinde oldukça yüksek oranda alt üriner sistem semptomlarının tamamen ortadan kalktığı gösterilmiş. Pratik hayatımızda da bunu görüyoruz. yüzde doksana yakın alt üriner sistem semptomlarının ortadan kalktığını görüyoruz.
Ve bu e, a, değişim, düzelme kullanılan her e, vajinal veya abdominal yöntemden, yani cerrahi yöntemden bağımsız olarak düzelme saptanıyor. Ve e, bu e, düzelme P O P'un, pelvik organ prolapsının derecesinden bağımsız olarak ortaya çıkıyor. Bazen de bu alt üriner sistem semptomları kalıcı olabiliyor. Bu hastaları iyi bilgilendirmek lazım. Kalıcı olması açısından e, bazı risk faktörleri var. E, tabii ki en önemli faktörü, e, faktörleri nörolojik hastalıklar, Parkinson veya diğer nörolojik hastalıklarda kalıcı olma ihtimali yüksek. Yine preoperatif yaptığınız ürodinamide gördüğünüz detrusor overaktivitesi, persistan e, semptomlar açısından risk faktörleri, ileri yaş, e, obezite, ciddi anterior duvar prolapsusu, ameliyat öncesi ciddi iki yüzün üstünde e, artık idrar miktarı ve e, ameliyat öncesi tespit ettiğiniz mesane trabekülasyonu kalıcı alt üriner sistem semptomları için risk faktörleri arasında bulunuyor. Bir diğer e, gitgide popülaritesinde artan durumumuz e, underaktif mesane, az çalışan mesane. Bununla ilgili e, bir grubun iki tane çalışması var literatürde. E, retrospektif bir çalışma. E, pelvik organ prolapsı cerrahisi geçiren hastaların e, ürodinamik testleri değerlendirilmiş ve mesane kontrakte indeksi yüzün altında olanlar underaktif mesane olarak saptanmış. Bu hastalar ameliyat öncesi semptomlarında e, beklenen üzere e, boşaltım semptomları daha fazla, depolama semptomları e, daha az olarak saptanmış ve e, anterior e, prolapsları diğer gruba göre daha fazla olarak saptanmış. Ve prolapsus sonrası görülmüş ki bu underaktif detrusor olan hastaların bütün e, işeme parametreleri olmayan hastalarla benzer şekilde aynı noktaya gelmiş. Bu da eğer bir hastaya underaktif detrusor nedeniyle ameliyat edeceksek en azından ön bilgi vermek açısından veya bizi e, cesaretlendirmesi açısından önemli bir çalışma. Aynı grubun çok daha yakın tarihe yaptığı bir çalışma, underaktif detrusor ve aşırı aktif mesane birlikteliğini e, araştırmışlar benzer grup hastada ve ameliyat sonrası, e, prolapsus redüksiyonu sonrası e, bu underaktif detrusor ve aşırı aktif mesane birlikteliğinin anlamlı olarak azaldığını ve hastaların e, boşaltım semptomlarının düzeldiğini tespit etmişler. Yakın zamanlı bir çalışmada e, ürodinamik olarak alt üriner sistem semptomları değerlendirmiş, ileri derecede prolaps olanda da beklenen sonuçları literatür bilgisi olarak sunmuşlar. E, Prolapsus hastalarında ameliyat öncesi e, ciddi anlamda aşırı aktif detrüsör saptanmış. E, ameliyat ameliyatla beraber e, sling konduğunda e, bunların obstrüksiyonu arttırabileceği, rezidü idrarı arttırabileceği e, söylenmiş. E, Birçok e, ürodinamik parametrede bu çalışmayla e, prolapsus hastalarında ortaya konmuş. Belki de en önemli alt üriner sistem semptomu prolapsus cerrahisiyle uğraşan hekimler açısından stres tipi idrar kaçırma. E, sıklıkla birlikte olduğunu biliyoruz. Bu e, konuya başlamadan önce bazı terimler var. Bunları tekrar gözden geçirmek gerekiyor. Stres tipi idrar kaçırma semptomatik olabilir pelvik organ prolapsunda. Okült yani gizli olabilir. Bunu açarsak hastanın herhangi bir stres tipi idrar kaçırma şikayeti yok, semptomu yok. Sadece biz redüksiyonla bu stres tipi idrar kaçırmayı gösterebiliriz. Sabah önceki konuşmalarda redüksiyon e, yöntemleri anlatıldı. Parmakla veya bir sponge'la veya pesserle redüksiyon yapılabiliyor. Eğer redüksiyonda stres tip e, testi pozitif oluyorsa buna okült stres tipi idrar kaçırma diyoruz. Ameliyat sonrası ortaya çıkabilir. E, bu da çok önemli hastayı bilgilendirmek açısından. E, bu prolapsus redüksiyon testleri de e, stres tipi idrar kaçırma değerlendirmede çok çok önemli, mutlaka bilinmesi gereken ve ameliyat öncesi de mutlaka uygulanması gereken bir yöntem. Sıklıkla beraber dedik. E, hafif olabilir veya asemptomatik olabilir stres tipi idrar kaçırma. yüzde seksen bir birlikteliği olma ihtimali çok çok yüksek stres tipi idrar kaçırmayla pelvik organ prolapsun. Pelvik organ prolapsu cerrahisi yaptığınızda ameliyat sonrası, ameliyat öncesi okült olan bir stres tipi idrar kaçırma semptomatik hale gelebilir. Veya sadece pelvik organ prolapsusu yapıp ha, stres tipi idrar kaçırma için herhangi bir müdahale yapmadığınızda bu stres tipi idrar kaçırma ameliyat sonrası daha ciddi hale gelebilir. Peki biz bunu nasıl yöneteceğiz? Bunu yönetmek için beraber cerrahi mi yapalım yoksa e, ikinci bir cerrahi mi yapalım? Bir idrar kaçırma ameliyatı yapacaksak hangi idrar kaçırma ameliyatını tercih edelim? Bu özetle sonunda söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Avrupa Üroloji Kılavuzu'nda hastayla bu konuyu mutlaka tartış diyor. Hastayla bu konuyu mutlaka tartış diyorsa bu konudaki literatür bilgileri net değil anlamına geliyor. Avrupa Üroloji Derneği'ndeki bu öneriler hangi e, çalışmalara bağlı ortaya çıkmış, onlara kısaca değineceğim. Eğer semptomatikse ve abdominal cerrahi yapıyorsanız e, yapılacak cerrahilere var. E, semptomatik bir stres tip idrar kaçırma var ve e, vajinal bir cerrahi e, ile prolapsus yapıyorsanız uygulanacak cerrahi yöntemler var.
Hastaları iki gruba ayırmak lazım. Hastamız var, prolapsus cerrahisi yapacağız, vajinal prolapsus cerrahisi yapacağız ve bu hasta semptomatik tipte bir stres tipi idrar kaçırması da mevcut. Burada iki tane çalışma yapılmış randomize prospektif. Bir gruba sadece pelvik organ prolapsus cerrahisi, bir gruba da bununla beraber orta üretra askı cerrahisi kombinasyonu yapılmış. Sonuçta beklenen olmuş ve tabii ki orta üretra askı cerrahisi yapılanlarda stres tipi idrar kaçırma oranı ameliyattan sonra istatistik olarak daha düşük ortaya, olarak ortaya konmuş. Bu çalışmalardan biri ayrı bir analiz yaparak e, ikinci bir ameliyatı önermiş hastaya. Sadece pelvik organ prolapsusu yapılanları takip etmiş ve on iki aylık takiplerde yüzde kırk dörtlük bir hasta hiçbir zaman e, bir cerrahiye e, ihtiyaç duymamış ve ameliyat öncesi stres tipi idrar kaçırması olan hastaların yüzde yirmi dokuzda kuru kalmış. Bir de stres tipi idrar kaçırma pozitif olup hastayla mutlaka ikinci bir cerrahi önerin aynı zamanda ama mutlaka tartışın denen konu da buradan çıkıyor. Abdominal cerrahi yapıyorsunuz. Bu e, güzel bir çalışma, randomize prospektif. E, semptomatik bir e, hastanız var ve abdominal cerrahiye ek bir anti-inkontinans cerrahisi eklemeniz gerekiyor. Burch mi yapalım, orta üretra askı cerrahisi mi yapalım? Bu çalışmanın önce bir yıllık sonra da iki yıllık takipleri yayınlandı ve orta üretra askı cerrahisinin Burch'e göre daha avantajlı olduğu e, saptandı. Peki prof-, profilaktik idrar kaçırma ameliyatı yapalım mı? Hastanızda bir e, prolapsus var ve stres tipi idrar kaçırması hem semptomatik değil hem okült e, şeyi negatif. Profilaktik yaptığında beklenen üzere tabii ki e, idrar kaçırma ameliyatı eklenen hastanın e, idrar kaçırma oranı yapılmayana göre daha e, düş-, düşük ola-, olarak saptanıyor. Bu o, OPUS çalışması önemli bir çalışma. Bu OPUS çalışmasına okült e, stres tipi idrar kaçırma alt analizi eklendiğinde eğer bir hastaya siz e, ameliyat öncesi tespit ettiğiniz halde, okült idrar kaçırması tespit ettiğiniz halde e, cerrahi uygulamazsanız yüzde yetmiş ikilik bir stres tipi idrar kaçırma hasta yaşayacak anlamına geliyor. Bunu daha da açarsak, eğer OPUS çalışmasına göre profilaktik bir orta üretra askı cerrahisi uygularsanız hiçbir stres tipi idrar kaçırma muayenesi yapmadan okült olup olmamasına göre bir tane hastayı idrar kaçırmasını engellemek için toplamda altı hastayı tedavi etmeniz gerekiyor. Eğer okült stres test yaparsanız, yani okült stres test idrar kaçırma pozitif olan bir hastayı ameliyat ederseniz bu oran yüzde ikiye, ikiye düşüyor. Yani bir hastayı e, idrar kaçırmasını engellemek için iki hastayı ameliyat etmek gerekiyor. Yine e, evreli bir ameliyat yaparsanız Sadece e, cerrahi ameliyatı, sadece e, P O P cerrahisi yaparsanız yüzde kırk dokuzluk bir hastada ameliyat sonrası stres tip idrar kaçırma geliyor ve bunların sadece yüzde beşi idrar kaçırma ameliyatına ihtiyaç duyuyor ve evreli ameliyatta yüzde doksan beşlik bir orta üretra askı cerrahisi riskini, azal-, e, ihtimalini azaltıyorsunuz. Bir diğer konu, biz iki, aynı eş zamanlı ameliyat yapmamızın sebebi sonradan oluşacak bir idrar kaçırma ameliyatını, ikinci bir ameliyatı engellemek. Eğer bunun için hiçbir değerlendirme yapmadan profilaktik bir ameliyat yaptığınızda Opus, Trial, Opus çalışmasında olduğu gibi e, genel literatürle uyumlu olarak yüzde iki nokta dört oranında bir üretrolizis e, yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla eğer siz bir ikinci ameliyatı engellemek için profilaktik bir ameliyat yaparsanız aslında yüzde ikilik bir hastayı da gereksiz bir ikinci ameliyat yapmış oluyorsunuz. Abdominal, aynı çalışmanın benzeri abdominal cerrahide de yapılmış. E, tamamen idrar kaçırması olmayan hastaya sadece sakrokolpeksi veya sakrokolpeksi beraberinde e, Burch ameliyatı yapılmış ve idrar kaçırma oranı ben, e, beklenen oranda Burch'te daha avantajlı olarak çıkmış. Yine e, Opus çalışmasının benzer oranında e, tabii ki Burch olanlarda e, stres tip idrar kaçırma e, üçüncü ve on ikinci ayda olmayanlara göre daha iyi. Ama okült e, stres tipi idrar kaçırmayı tespit edip ona ameliyat yapmazsanız bu hastaların yüzde altmışında de novo stres tipi idrar kaçırma ortaya çıkıyor. Bu iki çalışmada gösterdi ki az önce, az sonra e, kılavuzda da buna değineceğiz. Eğer hast-, hastalarda mutlaka okült stres tipi idrar kaçırma olup olmadığını tespit etmek lazım ve hasta karar, e, bir cerrahi eklenecekse mutlaka buna göre karar vermek gerekiyor. Niye bu kadar e, yapalım mı yapmayalım mı e, arasında kalıyoruz? Çünkü kombine cerrahiler e, az da olsa ama başa geldiğinde önemli yan etkilere sebep olabiliyor. Biliyoruz ki kombine cerrahi yaptığımız zaman idrar kaçırma daha az olacak ama ciddi yan etkileri de görme ihtimalimiz yapılmayanlara göre daha fazla oluyor. Kombine cerrahi ameliyat sonrası idrar kaçırma daha iyi ama komplikasyon oranları daha yüksek. Hangi cerrahi yapalım? Orta üretra askı cerrahisi diğer anti-inkontinans cerrahilerine göre daha başarılı olarak sonuçlarda ortaya çıkıyor. Kadınlar daha kuru. Bu bakımdan kombine cerrahi yaparken avantajları ve dezavantajları mutlaka iyi değerlendirmeli.
Son olarak kılavuzlardan değinmek istiyorum. İki çalışmadan ortaya çıkan sonuca göre mutlaka pelvik organ prolapsusu cerrahisi yapmadan önce okült stres testi mutlaka yapmak lazım. Redüksiyon, hangi redüksiyon yöntemi en iyi, o, o konuda net bir e, bilgi yok. Ama yapacağınız redüksiyon yönteminin üretrada herhangi bir obstrüksiyon oluşmamasına sebep olması gerekiyor. Buradaki en, en riskli herhalde redüksiyon yöntemi pesserle redüksiyon yöntemi. Yapacağınız bir yanlış mesane boynu obstrüksiyonu okült stres testi yanlış negatif olarak ortaya koyabilir. Son olarak kılavuz iki grupta hastaya değerlendirerek e, önerilerde bulunuyor. Eğer pelvik organ prolapsusu var ve beraberinde semptomatik e, stres tipi idrar kaçırması var veya okült stres testi pozitifse bu hastalara ayrıntılı tartışmadan sonra bir idrar kaçırma cerrahisi de ekleyin diye güçlü olarak öneriyor. Ve hastaya e, bu idrar kaçırma cerrahilerinin avantajları ve dezavantajlarını mutlaka anlatın diyor. Semptomatik olmayan ve okült stres testi negatif olan hastalarda e, ameliyat sonrası uygulamayacağınız idrar kaçırma ameliyatı sonrası e, de novo ve stres tipi idrar kaçırma olma ihtimalinin yüksek olduğunu mutlaka bilgilendirin. Kombine cerrahiler e, yan etkileri açısından mutlaka hastalara bilgilendirin. E, bunlar faydadan çok zarar çıkarabilir. Türkçesi kaş yaparken göz çıkarabilirsiniz. Onun için bu gruba çok dikkatli davranın diyor. Teşekkür ederim.